Her gün bir sorudan merhaba. Bu videoda öğrenci kişilik hizmetleri ile ilgili çıkmış bir soru çözeceğiz arkadaşlar. Daha fazla soru çözüm ve konu anlatım videosu için YouTube kanalımı takip edebilirsiniz. Bugünkü sorumuz şöyle. Aşağıdakilerden hangisi öğrenci kişilik hizmetleri çerçevesinde sunulan özel eğitim ve özel yetiştirme hizmetlerinin kapsamına girmemektedir? Arkadaşlar seçeneklere bakmadan önce bu hizmetleri bir hatırlayalım. Özel eğitim hizmetleri. Herhangi bir engelinden ya da üstün yeteneğinden dolayı normal eğitimden yararlanamayan ve daha üst düzeyde desteğe ihtiyaç duyan öğrencilere yönelik hizmetleri içerir. Bu hizmetler genellikle özel eğitim kurumlarında ve bilsemlerde veriliyor arkadaşlar. Normal okullarda da kaynaştırma eğitimleri yine özel eğitim hizmetleri içerisindedir. Gelelim özel yetiştirme hizmetlerine. Bu da öğrencilerin özel yeteneklerini geliştirmeye yardımcı olma, uygun alanlarda kurslara gönderme ya da kurs açma gibi hizmetleri içerir. Yani arkadaşlar öğrencilerin belli bir konuda çok yeteneği olduğunu görüyorsanız onları kurslara yönlendirebilirsiniz veya kurs açabilirsiniz. Bunlar özel yetiştirme hizmetleriyle ilgilidir. Ayrıca başarısızlığı giderici yetiştirme çalışmaları yapma, destekleme kursları, yetiştirme kursları bunlar da özel yetiştirme hizmetleridir. Ve özel ilgi ve yetenekleri geliştirme, gitar, resim kursu açma, öğrenciyi bunlara gönderme gibi hizmetler yine özel yetiştirme hizmetleri içerisindedir. Şimdi sorumuza geri dönelim. Bizden özel eğitim ve özel yetiştirme hizmetlerinin kapsamında olmayan bir ifadeyi soruyordu. Tek tek bakalım. Akademik başarısı düşük olan öğrencileri başarısızlık nedenleri konusunda bilgilendirme. Evet, bu özel yetiştirme hizmetlerinin kapsamındadır. Öğrencileri akademik olarak desteğe ihtiyaç duydukları alanlarda açılmış olan kurslara yönlendirme. Yine arkadaşlar bakın akademik olarak desteğe ihtiyaç duydukları konular. A ile hemen hemen aynı ifade. Bu da özel yetiştirme hizmetidir. Özel yetenekli öğrencilerin yeteneklerini geliştirecekleri fırsatları değerlendirmelerine yardım etme. Evet, az önce bahsettik. Öğrencilerin belli bir konuda özel yetenekleri varsa onlara destek olmak özel yetiştirme hizmetidir. Öğrencilerin başarılarını artırmaları için verimli ders çalışma becerileri kazanmalarına yardım etme. Yine arkadaşlar akademik başarıyı arttırmak için bir hizmet veriyoruz. Özel yetiştirme hizmeti. Son olarak öğrencilere serbest zamanlarını verimli şekilde kullanabilmeleri amacıyla eğitim verme. Arkadaşlar serbest zaman etkinlikleriyle ilgili verilen hizmetler sosyal kültürel hizmetler kapsamındadır. Sorumuzun cevabı E seçeneğidir. Hepinize iyi çalışmalar dilerim. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.